Evet, ne yapacağız bugün?
Kaleci benim.
Langırt maçı yapacağız Arda canlarıyla. Evet, başlayalım.
Arda ben kırmızı.
Hadi. Biz kırmızıyız değil mi? Hadi başladık.
Tamam biz maviyiz. Hadi.
Evet, top. Uzun zamandır oynamadım ki unuttum.
Mert. Arda iyi ki babam para vermiş.
Evet.
Top nerede? Heh.
Aa, özlemişim ama ya.
Mert vur.
Mert bu. <laughs>
Mert. Salak mısın Mert? Lan!
Vuramıyorum. Ah.
Allah aşkına vur şu topu Mert.
Vur. Vur direkt. Gol oldu. Dur Kartal, Kartal dur.
Ya! Hayır ya. Lan!
Hayır.
Ne güzel sallanıyorsun öyle.
İnanılmaz bir maç oluyor.
Mert. Nasıl gol atacağım? Lan!
Evet, orada takıldı mı?
Fırfır var mı?
Şey oldu ya, bir tane bindi.
Kartal dur.
Bozuldu herhalde, burada takılıyor. Yok şey yaptı, bir şey olmaz.
Normal böyle. Siz ünlülersiniz, biz
Evet, normal böyle biniyor. Alın binin
Gönüllüler.
gönüllüleriz.
dediler. Şimdi burada takılıyor.
Kartal.
Ünlü.
Şey oldu zaman ben kaldım. Tamirci gelene kadar yok, sıkıntı yok.
Direkt.
Ah.
Orada takılıyor bir şey oldu.
Siz de fırfır yapabilirsiniz, unutmayın.
Evet.
Çok güzel yapıyorsun.
3-0 oldu. Kaç olan kazanıyor acaba?
Arda abi şunu oynuyorum.
Tamam dur, daha bunu bitirmedik.
Salla, sen salla.
Hakkı yarısı nerede? Ya.
Ne?
Gir. Vur.
Girme Allah.
Ah. Sizinki başlamadı mı? 1-1 oldu.
İki kişi oldu mu
2-1 kendi yazıyor musun sizinki? Yazıyordu. Sizinki 1 olması lazım.
Dönüyor mu kız?
Sizinki?
2.
Ya.
Kartal savunma.
Mert ne olur at ya. Mert.
Oynamıyorum ama unutmuyorum.
Hayır daha bitmedi.
Mert ya ne yapıyor?
<laughs>
Bak şu golü ya. Gel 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 sen.
Ona haksızlık yaptık. Ona buna bindirelim. Getir ona bindir, ben atayım ona.
Ah.
Hayır, o şey olmadı.
Lan Yağız'la oynarken bu kadar iyi oyun.
Haksızlık yaptık.
Ben kaç senedir oynamıyorum.
Tamam mı burada? Buradan mı?
Yağız'ım orada gazlanıyor mu?
Başlıyorum.
Mert. Ne oldu?
3-2 oldu ya. 3-2.
Uzay arabası.
Oh.
Bunun roketi mi?
Kartal gol yersek beraber.
Aa, Kerem.
Lan. Lan.
Dur.
Mert sana gelsin.
Tamam bekle.
Sana yapmıyorsun.
Hayır.
İşte bu güzel gönder. Nerede yaşıyorsun sen?
3-3 oldu. Kaç top kaldı? Ya 3 birden 3-3 oldu.
Annem. Sonra 2 değil mi?
3 top tamam. 3-3 oldu.
Tamam.
Kendi kaleme atıyordum.
Adam sen ne yapıyorsun?
Güzel miydi bu?
Ben panik yaptım 3-1'den sonra.
Ona bindin, ona bindin, ona bindin.
Aa, işte bu.
Ah.
Ben ne yapıyorsun?
Sonra gelişimde ki onlara binersin.
İzin verme.
Ben kaleciyim
Ah.
Sonra geleceğim. Sonra başka
Arda abi. Benim artık sizsiniz.
Bak. Direkt. Kartal.
Direkten döndü.
Gittim. Ben inanamıyorum. Mucize. Ama daha belli olmaz. 2 galiba.
İki bu ikinci.
Çünkü bu güzel.
Lan bu ne? Bir top kaldı bir.
Uğurlu geldin Kartal bana.
Ben oynayacağım seninle.
Hadi.
Tutmayacağım ben kalecimi sana.
Abi oynayamadık ya babacığım.
Hadi.
Kartal yok.
Gerçi beraber ol.
Önemli olan eğlenmek ya.
Mert Yağız varken niye bu kadar ya? Ya belim ağrıyor belim.
Vur. 5-4.
Adam kendi kalene attı.
Bitti mi?
Hadi yarışı.
Kazandık. Yaşasın. <laughs> Hadi diğerini oynayalım. Gelin.
Bunda mı oynayacağız?
Ben bu tarafı.
5-4 kazandık. Ah.
Tamam gel.
Nasıl oynanıyor ben bunları unuttum ama.
Gel.
Gel.
Topları şu deliğe at.
Şimdi bana öğretin ama nasıl oynanıyor.
Heh. Bak böyle.
Şimdi bu deliklere sokmaya
Topları deliklere atacaksın.
Tamam.
Atlar yürüyecek oradan.
Tamam. Nasıl böyle?
Kerem bir yerden bir kere atıyor.
Ada ben biliyorum, göstereyim sana.
Ha, kolaymış, ben bunu yaparım.
İşte bu.
Bak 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 yarışıyor, gördün mü?
Tamam, çok güzel.
Hangisi benim?
Ada bir tane daha top gelecek.
Dur bir tane de.
Arkadaki ben. Biz attık ya.
Ya çok güzelmiş ya.
Mert ver ya. Ver Arda abi hadi.
Ya ver. Atamıyorsun.
At. Sizin at önde. Bitiren kazanır.
Sıra sende.
Mert hadi ya.
Hadi.
Sıra bende Arda abi.
At. Ya iki top olsaydı keşke ya.
Mert sıra bende ya. Dur dur.
Yavaş atacağız değil mi?
Arda abi bir tane top sen bir tane top ben.
Atsın. Tamam ver. At sıra sende bir kere daha at sonra bende.
Tamam. Sizin at önde. Ya hadi.
Ben iki kere at.
Aferin Kartal. Hadi gel.
At hadi şu topu.
Ver Arda abi sıra bende.
Ah.
Oo. Ya hayır sen iki kere at.
Attım. Yaklaştı Kartal hadi.
Bu da bende.
Ya çok önemli bir adım kaldı.
Oo. Hadi finish ya.
Kartal yavaş at.
Hadi Mert. Oo.
Attım.
İşte bu.
Bravo kazandınız.
Bir daha oynayalım bir daha. Ya da şununla oynayalım.
Hangisini oynayalım ne istiyorsunuz?
Şimdi bunu oynayalım.
Bunu oynayalım gel. Gel. Kartal önce bunu oynayalım.
En güzeli bu. En güzeli bu.
Bunu oynayalım Kartal önce gel. Sonra onu oynarız.
Sonra da bunu oynayalım.
Gel. Bu da çok güzelmiş ya.
Bence bu çok güzel.
Buna.
Bak, 4 kişi oynayabilirsiniz. 2 kişi orada, 2
Arda abi.
Kaç paramız kaldı?
kişi burada.
Kerem gel yanıma.
3.
Bu ona mı binmek istiyor?
Ben onu
Ona binmek istiyorsa boş ver.
Bir arayı kontrol.
Ben vereyim 1 lira daha gel. 3 lira mı kaldı? 1 lira da ben vereyim işte 2 lira zaten. Bu 2 lira değil mi?
2 lira ona binsin, 2 lira bu. Tamam bin.
Tamam ben vereyim 1 lira gel.
Tamam, önce buna binsin sonra onu oynayın. Onu diyor.
Olur tamam önce ona binelim.
Ya hadi bin bir tur binsin sonra orada oynarsınız dördünüz.
Ben binemiyorum da.
Yok o.
Daha küçükler için.
Ya sen bin ondan sonra bin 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 geç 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 bin bin bin. Sen de ikiniz binin.
Olur.
Tamam. İki kişi.
Hadi binsinler.
Hı, bir şey olmaz.
Gelince geliyor.
Hayır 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 bozulur.
Hayır iki kişi taşımaz.
Bak bak öyle olur mu Kerem,
Binme Kerem binme binme.
Ya ben nereye bineceğim?
bozulur. Ama Kerem bozulur.
Ben
İki kişilik bu bir tane.
Gel biz sizi bekleyelim mi onu oynayalım mı?
Bak şimdi siz geçin oraya. Oraya bekleyin, 4 kişi oynayacaksınız.
Biz sizi bekleyelim mi?
Gel.
Biz oynayalım mı?
Kerem gel bunu oynayın siz.
Kerem gel.
Bir tanem orada iki kişiden fazla oldu mu bozulur o. Şimdi gelecek şeyde buraya 2 lira atacaksınız. İki kişi burada, iki kişi burada. Tamam? Bitiyor zaten, şimdi gelirler yanınıza.
Bekle ben bozdurayım.
Arda abi. Gidiyorum ben. Bay bay. Şimdi domuz. Domuz orada.
Fehmi amca şunu bozsana bana.
Şöyle 3, 4, bu da 5.
Boş. Bunu oynayacağız.
Nereye atıyoruz? Ben unutmuşum bunları ya.
Ha?
Nereye atıyoruz?
Kenara.
Ha, buraya. Hadi oynayalım. Ama özlemişim valla. Hadi oynayalım.
Tamam Kerem bir kenara.
Mert top geliyor. Bize geldi.
Abi
Bize geliyor tekrar.
Mert bana niye gelmiyor ya?
ha bu pinball.
Bilmiyorum.
Tamam.
Oh. Bir.
Mert bana ver biraz.
Sana gelse de vereyim.
Şimdi anladım ben bunu.
Mert. Hadi.
Çok zor ama bu.
Her şeyi biter.
Ya siz çok... Buradan oynayacağım.
Abi bana niye gelmiyor bu TikTok? Mert ben oraya geçebilir miyim?
Hayır.
Allah ben de geldi.
Gel.
Geldim Arda abi. Buraya iki top geldi.
Kartal.
Gol gidiyor lan.
Kartal vur oradan.
Aa, bana gel.
Bir daha attık.
3-1 oldu. 3-1.
Ben attım Arda abi.
Top var değil mi?
Mert bana, Mert ya bana o taraf.
Aa geliyor.
Hadi Kartal hadi. Vur.
Ya ben gidiyorum.
Kartal vur.
Arda abi vur.
Tamam ikisini de ben oynarım.
Kartal vur onuna.
Aa, vurdum Arda abi. Arda abi.
Unuttum ben bunları ya.
Aa.
Oo Kerem. Sen çok iyi oynuyorsun ama.
Nerede? Ha.
Gel bakalım.
Geliyor.
Bize gel bu sefer. Bize gel. Bize gel.
Bir daha.
Ben hızlı atmam sizi.
Yeniliyoruz ya.
O Arda.
Gel.
Sen mi ısmarlıyorsun Arda abi?
Ben ısmarlıyorum herkese.
Oğlum senin burnun çok kötü olmuş lan.
Benim paralarım.
Daha geçti. Oğlum boynun çok kötü lan. Ha ne oldu, iyileşti mi? Yok. Abi kanka dün böyle bak. Boynumu dik yapamıyordum valla.
Hadi lan.
Gece artık. Sana bak dik değil mesela. Sen bak.
Bana ver Arda abi pası.
Aha. Böyle yapınca vücudun olmuş. Ne oldu ki?
At.
Yere mi? Yastıktan mı düştüm artık bilmiyorum ne oldu. Ben bunu çok iyi oynuyor ha. Bize de oynatacak mı? Bak ben senin kadron.
Vallahi paramız kalmadı.
Benim kart.
Arda abi de para çok. Telefonun arkasını Arda ver ben çekeyim size.
Zaten yeniliyorum.
Yeniliyormuş.
Bitti mi?
Elbet bir gün Emrullah sürmeli. Seni seviyoruz Emrullah abi. Bu videoyu görüyorsan.
Arda abi biz gidiyoruz.
Bitti.
Alayım mı?
Arda abinin kanalına abone olun.
Parkta bisiklet süreceğim.
Oğlum sen maske mi?
Bir daha mı oynasak ya? Bir dakika. Evet, yakar top oynuyoruz.
Arda abi sert top getir. Bu uçuyor ya.
Ya olsun, acıtmaz.
Arda abi sen acıtmaz. Valla bu topla oynamayalım Arda abi çok yumuşak. Uçuyor bak. Oraya çok uçuyor. Eller.
Kartal yandı.
Müslüm. Nereye? Ver bende. Ben artık birisi bana bir pas alsın. Havadan atıyorum tut, tamam mı? Sana havadan atacağım. He he havadan. Ya Arda abi benden rüzgar geliyor benim bu taraf. Arda bak.
Bana atıyorsun.
Arda abi rüzgar bak böyle esiyor. Bak topu atıyorum. Görüyor musun? Gitmiyor sana. Hemen geri geliyor.
Ben atarım ama sen merak etme.
Ya yok Arda abi uçuyor vallahi uçuyor ya.
Bana at Kartal. Atıcısın Emir.
Yok Arda abi uçuyor.
Gel lan oynayacak. Atıcı bulalım, sen olur musun?
Arda ben ortadayım gene.
Kim atıcı? Tamam Arif atıcı, geçin ortaya. Gel.
Neydi? Neydi?
Neyse bir şans daha verelim hadi. Sana bir şans daha verdim Kartal. Oo iyi oynuyorsun.
Neydi?
Ah. Bu sefer bir şans daha verdim hadi.
Arda abi güzel atıyor.
Vuramıyorum seni Ege.
Aa neydi?
Değdi. Ah. <laughs>
Arda abi şanslı. Hayır.
Tamam Ege bir şans daha verelim mi? Hadi gel gir gel. Bir şans daha.
Ne bir şans daha.
Ah, atıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ege seni vuracağım. İyi misin? Şey bir şey olmadı, merak etme sen. Bir şey olmadı.
Atıyorum biraz ortaya gel Ege.
Bu çocuğu vuramaz.
Pigi. Ya top çok yumuşak yoksa vurmuştum.
Ama bu çok yakından atıyor.
Evet çok yakınlaşma.
Neydi? Bak neydi sonra gitti.
Tamam geç ortaya geç.
Geç. Hadi havadan atıyor. Adam havadan atıyor. İnşallah vurursun diye daha etmiştim. Çıkıyor mu?
Önemli olan eğlenmek, öyle dua etme.
Çıkıyor mu?
Hayır geç ortaya geç. Kıyamadım geç. Çıkma olmasın bugünlük tamam mı Ege? Ha, bugünlük çıkma olmasın.
Ya çıkma yok, çıkma yok. Beni vur, beni vur, beni vur. Ben gene de çıkmayacağım.
Hayır çıkma yok, çıkma yok. Bugün çıkma yok.
Yarın can var mı?
Çıkma var.
Can var mı?
Var. Can da var, hepsi var.
Sadece çıkma yok.
Evet.
Ayakla vurma yok.
İstediğin gibi at. Bak sonra futbol topum var, istiyorsanız maç yaparız.
Tamam.
Hani istiyorsan.
Abi hatırlıyor musun? Bir kere burada maç yapıyorduk sonra ben otobüs geçirmiştim.
Gördüm.
Ne yapıyor bu Arda?
Ebelemece oynayalım.
Bitsin.
Ve bitti bitti Arda abi.
Geliyor.
Ebelemece oynayalım mı?
Evet ebelemece ebelemece.
Evet.
Topu koyalım oynayalım.
Arda abi çok sever. Arda abi.
Topu koyalım.
Sen kaç yaşındaydın Arda abi?
19 ebe.
Daha başlamadık. Arda abi şu topu alabilir miyim?
Ha topu mu istiyorsun? Tamam.
Topu bak oynayacağım.
Oyna bir dakika şunu çıkartalım. Çanta biraz küçük olduğu için.
Gel böyle. Gel şunu çıkaralım.
Onu çıkar.
Burada ebeleme.
Al bakalım.
Nerede ya bu?
Ebe.
Gel gel.
Lan basketbol oynanır valla. Basketbol.
Benim basket topum vardı, getirmedim.
Arda abi
Daha ben
İnönü ilçesinde var.
futbol oynayalım. Arda abi.
futbol oynayalım, futbol tamam.
Dur.
Ben değilim, gerçekten ebeleyim.
Ebelemece mi oynuyoruz, futbol mu?
Ebeleme.
Tamam, ebelemece oynuyoruz hadi.
Kim ebe? Kim ebe? Futbol gel. Futbol.
Siz ne istiyorsunuz?
Futbol.
Sen?
Futbol.
Ben futbol oynayamıyorum.
Tamam. Futbol oynuyoruz hadi. Başlayalım hadi. Kartal gel. Yoksa ebelemece mi oynayalım? Ne istiyorsun?
Futbol.
Hadi.
Futbol.
Gel. Hadi biz de oynuyoruz.
Biz ikimiz, siz hepiniz.
Oğlum oğlum oğlum.
Hayır, üçer üçer takım kuralım.
Şey, hayır.
Eşit eşit eşit.
Ben şey.
Kaptanım.
Siz hepiniz ben tek.
He bekle.
Geç geç dur. Çekilin oradan.
Kaptan benim.
Siz hepiniz ben tek başlıyor.
Oğlum Azat indir. Tamam, kim kaleye geçiyor? Arda geçme.
Sizi çok seviyoruz, bay bay.
Ne? Ben geçmem. Oğlum kim geçecek?
Ben de. Arda abi gel.
Ben kalede çok kötüyüm.
Kim sen?
Sen forvete geç, sen gol atarsın.
Abi.